Kayıp Mektuplar 68. Yazar Mehmet Gelebek. Seslendiren Altan Şeniz Niler. Vaat edilen seyahat yozlaşmış zamanların ayırdığı kalpleri birleştirmişti. Kaybedilmiş seneler kaybedilmiş senelere ulanırken hayaller genç kalmış, bedenler yaşlanmıştı. Tan yeri miydim, görüp muydum bilememiştim. Sonra düşündüm ki her bir aydınlığın vuslatı varmış. Gençlikle diyaloğum homojen bir çevreye ve dostluğa evrilirken her dönemin aşkı sırdaşım olmuştu. <clears throat> Tesellim aynı, acılarım taptaze. Sesimin sesinde yankılanması, düşlerimin paslanmasına önlem olacaktı sanki. Her çağdaşımda bir yaşlılık var gibiydi bedenimde. Sanki bir arada olan gençlikle yaşlılık yaşamaya bahaneler bulmuştu da bu yüzden sevmek denen şey kalpte yorulmamıştı. Çalışmak, yorulmak ve sonunda yaşlanmakmış içimdeki büyüyen ideal. Yoksa gençliğin verdiği kayıtsızlık hiç olmadığı kadar hücrelerimde hem taze kalmış hem olgunlaşmıştı. Keşkelerim olsa da amalarım veya lakinlerim, efsunum veya büyülenmelerim her çağa bedel büyüklükte şereflenmişti. Ufkumu genişlettiğim gibi her defasında güzelliklerimi de genişletmiştim. İçimdeki bitmeyen aşkı yaşama tutkusuyla genişletmiştim. Genişletmiştim kalbimin sınır taşlarını. Doğu Ekspresi'ne katar katar ulamıştım hayallerimi. Sonra kapayıp kompartımanımı kız ney ile melodileşen şarkılarla birleştirmiştim. Sonra anlamıştım ki sevmek bir büyüymüş bende. Zamanların ayırdığı, vaat edilen hayallerin birleştirdiği, gençlikle yaşlılık arası bir yerdeymiş. Anda yaşamak umrumdaymış ve en sevdiğim meyve portakalmış. O da yanımdaymış. Çok da korkulacakmış gibi değilmiş anksiyetelerim. Hani kaygıyı da çok bozmadan yaşamaya olan saygıya dair bahaneleri bulmakmış asıl olan. Uzatınca bana kollarını annem üşümüştüm. Nasihatlerine ihtiyacım olduğunda babam, seni de anlamıştım. Her koyun kendi bacağından asılacak dediğinde faniliğin bir nebze bireysellikle hesaplaşma olduğunu kavramıştım. Benim hayallerim bana dar, seyyalem uzun. 3 nesil sonra unutulacak bir beden için değil de her nesilde yenilenen bir ruhun peşinde süre gelmiştim. Gençlikle yorgunluk arası bir bedende bir nevres fidan büyütmüştü içimi. Sevmiştim bu cennet baharını, sevmiştim bu cennet kışını da.